Neden?
Gizliyorlar parayı yani.
Evet, gizliyorlar. Şöyle bir şeyden korkuyorlar. Ben yaşadım bunu birebir. Ersin Tatar çıktı ve dedi ki teşekkür edelim Türkiye Cumhuriyeti'ne ki on üçüncü maaşları bize yolladı da ödedik.
Çıktı Maliye Bakanı yalanladı kendini.
Maliye Bakanı da yalanladı kendi be Gökhan.
Yalanladı kendini.
Biz kendi kaynaklarımızdan ödedik.
Ya tabii Alişan. Alişan çıktı yalanladı.
Yani neden bunu yaparlar? Yani ben diyorum ki artık dedim geçtim ya, sen bu ülkeyi yöneten, kurduğunu bu devleti iddia eden parti olarak çık ve de ki ben Türkiye'den kaynak almadan kendi ayaklarım üzerinde durarak bu ülkeyi yönetebiliyorum aha.
De bunu.
De bunu nere korkan yani? Dolayısıyla biz rakamlar ortada ki ne kadar kayıt dışı olduğunu da söyledim. Biz kendimize Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak o yüzden güveniyoruz. Yani kendi ayakları üzerinde duran ideolojisini bu ülkenin biz ortaya çıkardık. Ve bunu rakamlardan gördüğümüz için söyledik. Dolayısıyla neden kendi ayaklarının üzerinde durmak da önemlidir? Çünkü e, her devlet ilişkisinde tabii ki bir devlet o bir devlete bazı taleplerde bulunabilir. Ama sizin o talepleri yerine getirme noktasında ekonomik bağımsızlığınız çok önemlidir. Bunun en büyük örneklerinden biri yanımızdaki Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk döneminde Osmanlı'dan aldığı borçtan ilgili uyguladığı politikalarda görüyoruz değil mi?
Evet. Bravo. Tabii tabii tabii. Evet.
Dolayısıyla iki kardeş ülke ilişkilerinde de elbette ki bizim şu anda tek açılan kapımız gerek e, nasıl diyelim hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda hem kardeşlik hukuku anlamında, dostluk hukuku anlamında Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Türkiye.
E, bu ondan ilişkileri reddetmek üzerinden değil. Ama sizin daha eşitler bir ilişki kurma noktasında tabii ki bunlar önemli ama öyle bir noktaya getiriliyor.
Kurmanız lazım değil mi?
Çünkü sevgili Gökhan, şu anda parti içerisinde bile oturdukları koltukları tabanlarının iradesiyle değil, bazılarının kuzeyin buradaki müdahaleleriyle aldıkları için o müdahaleye ihtiyaç duyuyorlar. Ve o müdahalenin olmadığı bir noktada kendi koltuklarının da olmayacağını bildikleri için, tamam mı?
Gerçekten bu ya. Devrim. Hakikaten bu ya.
Bu yüzden de kendi başarılarını bile toplumdan gizlemeye çalışıyorlar.
Evet. Korkuyorlar.
Evet, korkuyorlar. Yani
Korkuyorlar.